Herkese merhabalar. TÜYAP Karavan Fuarı'ndan olan çekimlerimize devam ediyoruz. Yine Akaslanoğlu'ndayız ve Musa Bey ile beraberiz. Musa Bey üretimcilerden bir tanesi. Bize şimdi arkamızda duran Iveco'yu anlatacak. Kendisiyle beraber Iveco'yu hep beraber gezeceğiz ve sizlere de göstereceğiz. Merhaba Musa Bey, nasılsınız?
Merhabalar. Hoş, sağ olun, hoş geldiniz. İyiyiz. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Bir Bursalıyız ve karavan fuarında birbirimizi bulduk Bursalı olarak.
Ne güzel, ne güzel.
Ne kadar güzel. Bize ilk önce Akaslanoğlu'ndan şöyle bir kısaca bahseder misiniz? Akaslanoğlu kimdir?
Tamam.
Yani e, en çok hangi tarz karavanlar yapıyorsunuz?
Akaslanoğlu Karavan üretim firmasıyız biz. Entegre ediyoruz. Yani araçlara, kamyon tarzı, kamyonet tarzı araçlara karavanı entegre yapıyoruz. Semi entegre, alkovan entegre olarak yapıyoruz. Ee, Bursa'da 10 yıldır bu işi yapıyoruz. Seri üretim yapmıyoruz. Özel üretim olarak bu işi yapıyoruz. İnsanların istediklerini kendilerinin göz önünde üretiyoruz.
Çok güzel, ne kadar güzel. Şimdi biz karavanımızı tanımaya başlayacağız ama biz önce dışarıdan başlıyoruz ve içeriye doğru gidiyoruz.
Tabii.
İsterseniz böyle başlarken ben bir yandan da sorularımızı sorayım size.
Tabii tabii buyurun. Buyurun.
Ee, aracımız e, şöyle söyleyeyim. Kullanabilmek için hangi ehliyete sahip olmamız gerekiyor?
B sınıfı ehliyet yeterli oluyor. Tabii.
Alkovenli olmasına rağmen B sınıfa yeterli.
Tabii biz araca sınıf atlatıyoruz. Yani M1 olarak geçiyor araçlar. Kamyon, kamyondan çık ve kamyonetten çıkıyorlar yani. M1 olarak projelendiriyoruz. B ehliyet kullanabiliyor.
Çok güzel. Ben kullanabiliyorum o zaman.
Evet.
Sorun yok. Evet. Şimdi e, güneş enerjilerimize geçelim. Güneş enerjilerimiz ne kadarlık?
Güneş enerjilerimiz 2 kW akülere e- enerji basıyor. Onlarla da içerideki sistemi çevirebiliyoruz.
O zaman e, yaşam aküleri
Tabii akü, akü enerji veriyor onlar. Aküyü şarj ediyorlar.
onlar kaçlık yaşam akülerimiz?
Yaşam akülerimiz 240'lık. Yani 240 jel aküdür.
241'lik gayet de güzel. Evet. Şimdi böyle gelelim.
Buyurun.
Şöyle ilerlediğimizde
Buradan dıştan enerji alıyoruz. Yani kamp yerlerine çektiğimizde dışarıdan enerji alıyoruz. Onlar da akümüzü burada akülerimizi şarj ediyorlar.
evet Varta akü kullanılmış.
Evet buradan 240 amper aküdür. İnvertörle de 220'yi aracın içini çevirebiliyor.
Evet.
Hı. Evet evet Webasto'da kışın da Webasto ile ısınabiliyoruz.
Evet. Şimdi kapatalım.
Aracın izolasyonu tamamen sağlıklıdır.
Evet.
Camlar ithaldir, Avrupa'dır camlarımız. Avrupa'dan ithal ediyoruz. Yani soğuk sıcak geçirmez.
Peki yalıtım olarak içinde ne var?
Yalıtım olarak da fiberglass bu panel. Baskılı halde geliyor böyle. Bu kadar bir malzeme düşünün genişlikte.
Evet.
Basılıyor bu hale geliyor. İçinde hava baloncukları falan oluşuyor. İçeriye soğuk ve sıcak girmiyor yani.
Ekstra bir ürün kullanmıyorsunuz.
Yok kullanmıyoruz.
Çok güzel ya.
Gayet güzel.
Gerçekten çok güzel. Şimdi böyle geldiğimizde aracımızın
Bu da Avrupa standartlarına uygun kasetli tuvalet denir ona.
evet.
Avrupa'ya çıkabilmeniz için bunu kullanmak zorundayız. Yani burada kaseti alıyorsunuz. Boşaltabiliyorsunuz.
Yani
Ayrıyeten de kendi yaptığımız özel tanklar var. Atık su tankı diyoruz ona. Banyo ve duşta kullanıyoruz onu.
Altında.
evet.
Bunun altını görebilir miyiz?
Tabii tabii. Tankı görebilirsiniz oradan.
Yani ben bu araçla Avrupa'ya gittiğimde bir sıkıntı ve sorun yaşamayacağım.
Hiçbir sıkıntınız yok.
Çünkü Avrupa biliyorsunuz bu pis su üzerinde çok takıntılı bir ülke.
Tabii tabii kesinlikle Avrupa standartlarına uygun TS'den geçmiş bir aracı.
Evet. Burası nedir?
Burada şey var. Karşı taraftan göstereyim burayı size.
Tamam.
Burada motor aparatımız var.
Bu isteğe göre takılı. Standart değil galiba.
Tabii yani bu e, standart değil, isteğe göre takıyoruz bunu. 180 kiloya kadar motor taşıyabiliyor.
Evet.
Ayrıyeten ATV aracınızı şurada çeki yeri var. Ona takıp çekebiliyorsunuz.
Çok güzel.
Tabii.
Arkaya kamera koymuşsunuz.
Evet, geri görüş kameraları.
Bir de e, açılır cam var burada.
Tabii arkaya da daha ferah olması için bazı arkadaşlarımız isteyin özel özel istek üzerine yapıyoruz ya. Bu aracı yaptığımız arkadaş bunu istedi bizden.
Evet.
Biz de ona yaptık bunu yani.
Bence arkada bu camlar çok güzel oluyor.
Tabii.
Böyle karşılıklı da açtığınızda bir böyle hava alıyor.
Evet. Püfür püfür etsin.
Kalitede,
Evet, tabii.
Aynen çok.
kalitede ben buradayım diyor bence.
Evet.
Evet kalite
Gurur duydum bir Bursa firması olarak.
Çok çok teşekkür ederiz.
bende.
Zaten fuardaki bize gelen arkadaşlar burada gördükleri zaman Avrupa mı diye soruyorlar bize. Biz de diyoruz biz yaptık diyoruz onlara.
Vallahi elinize kolunuza sağlık.
Övünerek diyoruz yani.
Şu depolama alanını mutlaka görün yalnız.
Evet. Bu depolama alanı burası. Bir de ayrıyeten buraya televizyon koyuyoruz.
Televizyon var.
Burada böyle dışarıya çıkıyor böyle. Açın biraz.
Dışarıda vakit geçirirken izlemek isteyen arkadaşlara ya da işte
Evet buradan kamp malzemesini kurduğumuz zaman oraya bunu istediğimiz yere çevirebiliriz böylece.
Oh mis gibi. Tamam işte.
Dışarıda televizyon izleyebiliyorsunuz yani.
bu da incir
Yer
Çok güzel.
panel.
kaplamasın diye böyle bir aparat yaptık bunu.
Güzel saklamışsınız gerçekten.
Evet.
Peki bu televizyon için yukarıya uydu ya da herhangi bir şey taktınız mı?
Alıcı olarak.
Alıcı olarak.
Tabii tabii var. Uydumuz var.
Tamam.
Şurada şu damacana sizin dikkatinizi çekmenizi istiyorum. Buraya bir damacana koyduk. İçeri girdiğimiz zaman onun manasını söyleyeceğim size.
Tamam. Şurada da galiba şarj yerleri USB girişleri görüyorum şurada.
Tabii tabii oradan dışarıda oturduğunuz zaman telefonunuzu şarj etmeniz için işte bilgisayar şarj aleti takabiliyorsunuz.
İçeriye dışarıya girip çıkmakta.
Dışarıda masa attığınız zaman kamp masası.
Evet.
Bir daha tekrar içeride bağlanıyoruz.
Tamam.
Evet içeride bir daha hani şey yapmayalım.
Buram buram da mobilya kokuyor arkadaşlar.
Evet çok güzel kokuyor. Bu mobilya kokusu harika bir koku.
Bu tarafta da tekrar e, bir
Tentemiz var
Tentemiz var.
tentemiz var.
evet.
Evet, tulum var.
Kaça kaçtır tentemiz?
Tentemizi açın. Ya bu yaklaşık 5 metre çıkıyor.
Hı hı.
Oo.
5'e 5 bu. 5'e 5.
5'e 5.
Evet.
Gayet büyük.
Çok güzel. Gayet de büyük
Evet bayağı büyük.
Bu yine yatak odasının başlarında bulunan e, şey galiba.
yani.
E, cam.
E, Cam. Yani çok cam istedi bu müşterimiz bunda. Onun isteğine göre yaptık.
Camı isteyene daha azaltabiliyoruz, çoğaltabiliyoruz yani.
Evet.
Özel üretim olduğumuz için.
Evet.
Yani bir şöyle söyleyeyim size bir seri üreten araç vardır. Bir de ellen yapılan araç vardır. Biz ellen yapıyoruz.
Ama ben şunu söyleyeyim gerçekten e, biz dört gündür karavan fuarındayız. Çok fazla da karavan çektik gerçekten. Yani bir Bursa firması olduğunuz için söylemiyorum ama karşıdan baktığınızda diri.
Çok teşekkür ederiz.
Yani ben buradayım
Ben buradayım diyor yani.
Çok çok teşekkür ederiz.
diyor. Hani yanlış anlamayın param varsa başka yerde harcama gel beni al diyor aracınız.
Bizi gururlandırdınız. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
İçeriye girince zaten bunu göreceksiniz ve yaşayacaksınız. Nefes alıyor, huzur var içeride yani az önce de söyledim. Bir huzur koktu içerisi, bir aydınlık, ferah. Çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah boşalınca birazdan içeriye gireceğiz.
Tabii tabii şimdi içeride arkadaşlarımız baksınlar.
Hı hı, tabii. Kapımızdan da bahsedelim.
Girişteki kapımız kendi imalatımız değil bu. İthal ediyoruz bunu Avrupa'dan.
Evet.
Avrupa standartlara uygun bir kapıdır. Bu kilitleri de Avrupa'dan ithal ediyoruz. Ekstra bir önlemdir araçta.
Şimdi ben bunu soracaktım. O yüzden şöyle bir elledim.
Evet.
Bunun özelliği ne burada?
Bu böyle anahtarı takıyoruz. Bu şekilde öne geliyor. Açılmasını önlüyor yani.
Ha, hırsızlık olayı için bir kilit ha.
Ha.
Hırsızlık olayı için biraz daha önlem.
Anladım.
Bakın bunu da ilk defa gördüm.
Kendi kilidi.
Sizin karavanınızda gördük.
Evet, evet. Müşterimiz bunları biz müşterimizi memnun etmek için yapıyoruz.
Çok güzel. Bence çok güzel düşünmüşsünüz.
Kapımız böyle burada şey vardır. Kendi orijinal perdesi vardır.
Evet.
Dışarıyla görüşü keser.
İrtibatı geç.
Burada da kapınız açık olduğu zaman sinekliğimiz var böyle. Çekiyorsunuz. İçeriye sinek girmiyor, böcek girmiyor, sizi rahatsız etmiyor.
Oh, mis gibi.
Açılımı kapanımı da çok rahattır. Yani tek parmağınızla bile yapabilirsiniz. Buyurun içeriye siz alın.
Evet. Teşekkürler. Şimdi içeri giriyoruz.
Evet.
Ve ben az önce ne demek istediğimi anlayacaksınız. İçeride bir rahatlık var.
Evet.
Böyle bir geniş içerisi böyle. Ne, nasıl diyeyim? İnsan kendini böyle kendi evindeki koridorunda ya da odasında geziyormuş gibi hissediyor.
Bir loft tarzı alıyorsunuz.
Evet, gerçekten de öyle.
Evet.
Ee, nereden başlayalım Musa Bey?
Şimdi masamızdan başlayalım.
Tamam, siz buyurun böyle.
Bu, bu masamız <clears throat> robotik masadır. Özel e, ağaçtan yapılmıştır tamamen.
Evet, kaliteli zaten.
Evet. Bu hareket eder her tarafa. Şimdi robotiği kapatmış arkadaşlar. Onu açayım ben size. Böyle hareketli. Dönüyor tekrar. Yatak oluyor aşağı iniyor. Burada da iki kişi yatırabiliyoruz.
Rahat rahat. Ölçüleri nedir yatak olduğunda Mustafa Bey?
Ya bu 2.30 burası. 2.30 geliyor. 2.30'da yaklaşık 140 burası.
140. Gayet yeterli.
140. Burada da hareketli. Yine bu da hareketli bir şey bu.
Bak böyle şimdi
Arkada şeyler var. Onun için gitmiyor şu an.
Evet, evet şu an arkada malzemeler arkadaşlar hani bu hareketlidir.
Evet.
Geri gider. Şoför seyahat esnasında şoför de rahat hava alsın diye burası rahat geniş bir şekilde olur.
Daha olsun diye.
Çektiğimiz zaman da bunu böyle bunları alıyoruz buraya yatak oluyor.
Evet.
Oranın ölçüleri nedir Mustafa Bey?
Burası e, 2.30'a 130 da burası geliyor.
Yok.
Yalnız çok ince düşünülmüş bir şey var.
2.30'a 130.
Oraya da bir tane e, kitap okuma lambası koyulmuş mesela.
Kitap okumak için evet.
Yine bir cam koyulmuş.
Ekstra bir havalandırma koyduk oraya da.
Evet.
Hem sineklikliği falan var. Açıyorsunuz. Püfür püfür böyle gölgelikte rüzgar esebilir yani.
Hani bu yukarıda boş yerinden yani.
Evet, <laughs> evet.
Gayet de güzel olur.
Oradan mesela seyir de yapabilirsiniz.
Tabii.
Ya burada oturan seyir yapabilir yani.
Zaten şöyle söyleyeyim mi? Gençler mesela özellikle burayı tercih edeceklerdir.
Evet.
Çünkü gökyüzüne bakıp da hayal kurmayı çok severler.
Yıldızları seyretmeyi de severler.
Evet, evet, evet.
Oradan seyredebilirler ya. Burada böyle bir televizyon aparatımız var yine. Televizyonla beraber. Hareketlidir bu. İsterseniz burada böyle seyredebiliyorsunuz. İsterseniz böyle arka tarafa doğru da dönebiliyor yani aparatlarıyla. Daha böyle gel bak şu ahşap da böyle hareket ediyor.
Oo, evet, istediğiniz kadar.
Oo, çok güzel oluyor ama.
Yani bütün televizyonu istediğiniz yerde <laughs> izleyebiliyorsunuz yani.
Siz işinizin hakkını vermişsiniz ya.
Çok teşekkür ederim.
Bayağı bir Ar-Ge
Gerçekten.
Çok sağ ol.
çalışması yapılmış herhalde bu anlamda firma olarak.
Evet. Tabii tabii. Fuar için e, bu fuara araçları hazırlamak için 8 ay bir uğraş verdik yani araçlarda.
Geliştirmişsiniz kendinizi. Gayet güzel uğraş.
Koltuklar zaten dönebiliyor.
Bunlar dönüyor. Herkes bilir zaten onu.
Evet. Evet.
Karavan kullanan arkadaşlarımız. Bu da ithal bir buzdolabımızdır. Hem buzluğu var.
Tek, tek forklum galiba.
Evet evet.
Kaç litre buzdolabımız?
Ya bu buzdolabı ya o 90 litre civarlarında yani.
90 litre galiba.
Tam net ona şey yapamadım.
90 gibi geldi bana.
Ama evet.
Yalnız burada çamaşır makinesi var.
Burada şimdi her karavanda olmayan her karavanda olmayan bir çamaşır makinemiz var. Açıyoruz böyle. Burada yazlık
Kaç litreye kadar?
Ya.
kıyafetlerinizi, çünkü şimdi yazın insanların kıyafetleri hafif olur.
Evet, evet.
Onu düşünerek hafif bir e, çamaşır makinesi koyduk oraya.
Gayet güzel, başarılı.
Kaç kiloluk?
3 kiloluk galiba.
Ya bu 3 kiloluk.
3 kiloluk. Evet, 3 kiloluk ama yeter yani zaten yazın penye giyiliyor.
3 kiloluk evet. Ama ihtiyaçtır yani bu da bir hiçbir yerde kaplamaz.
Tabii iki
Aynen çok ben çok mutlu oldum bir çamaşır makinesi <laughs> görünce nedense.
Burası da dolabımız böyle.
Saklama alanlarımız.
İhtiyaç tabii saklama alanımız. Bütün dolaplarımız mevcuttur.
şu üstlerde de var. Evet.
Onları da evet.
Şurada da var arkadaşlar. Bunları da açmadık ama bunlar da dolap.
Açalım yani hepsini yani valizin ihtiyaçlarınızı karşılayacak kadar var.
Bu taraftan açarız en kötü. Burada yine tepede e, yani tepede dediğim üstte yine bir cam var havalandırmalı beraber
Tabii.
Teknesi var burada.
sinekliyle perdesiyle beraber.
Kendi kendi perdelikleri var hep böyle.
Evet.
İstediğiniz yere çevirebiliyorsunuz bunları.
Evet, gayet gayet büyük bir
Çok güzel.
Burada da makaralı bir sistemdir bu. Hiç böyle elinizde hiç hareketi buradan yapabiliyorsunuz tabii.
istediğiniz yere evet. Dokunmatik lambalarınız var galiba.
Evet lambalarımız dokunmatik. E, kapanır. Açılır böyle.
Çok güzel. Ee,
Şimdi damacanayı göstermiştim ya size.
heh, evet.
Buradan su içiyorsunuz. Motorla su getiriyor size bardağınıza.
Güzel.
Güzel.
Bardağınıza su getiriyor.
Çok güzel.
Evyelerimiz burada.
Eviniz çok geniş. Bir kere bunu söyleyeyim
Evet. Geniş yaptık. Evet.
Üçlü ocağımız var. Çok güzel.
ki büyük bir karavan için büyük bir evyenin olması çok güzel düşünülmüş bir şey.
Tabii.
Bunlar da yine markalarını söyleyebiliriz. Tekfort'un.
Truma'nın tek bortun mallarını kullanıyoruz. Burada da şey var.
Roman.
Dablambazımız var.
Hı.
Havalandırmak için. Ekstra bir havalandırma daha taktık.
Romatik var. Bu içi dışı veriyor ama.
Evet buharı çeksin diye. Bu da dışarıya atıyor.
Bu ara çekiyor.
Direkt dışarıya atıyor.
Dışarı atıyor.
Tabii.
Bazı yerlerde iki sistemde çalışıyor. Hem içeri veriyor, gerektiğinde dışarıda alabiliyor diyor biliyoruz. O bakımdan.
Ama bizim bu klimamız olduğu için Truma'nın kliması o işi yapıyor.
Anladım.
Evet, ben klimayı soracaktım ama.
Klimadan da bahsedebiliriz.
Evet.
Ee, Klimanın malı bu da.
Truma'nın malı.
Ee, şimdi ben onu
12 voltla mı çalışıyor?
Evet. Bu şimdi invertörden çalışıyor.
İnvertörden.
İnvertörden çalışıyor. Güneş enerjisi bunu karşılıyor.
Karşılıyor.
Seyahat esnasında da araçtan seyahat ediyorsunuz ya o esnada da aracın şarj etmesiyle birlikte yaşam aküleri dolduğu için çalışıyor.
Güzel. Herhangi bir kayba yol vermiyor.
Tamam.
Anladım. Çok güzel.
Evet. Şimdi bu saklama alanlarını da göstereyim. Şimdi merak edenler olur.
Evet.
O çok güzel bir overlik verilmiş.
Ön tarafı da kaymamış.
Bunları özel kalıpla bastırıyoruz bu overlikleri.
Hı hı.
Evet.
Kırma değildir yani. Kalıpla bastırıyoruz. O kalıpta, kalıpta dökülüyor tamamen.
Evet.
Çok güzel.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Burada fırınımız var.
Ya bu benim istediğim karavan yani ben söyleyeyim. Benim istediğim bak fırını var.
Burada da bu- bulaşık makinesi bayanların.
Daha ne olsun ya.
Vallahi her şey var.
Evet.
Her şey düşünülmüş.
Her şey var <laughs> ama bizde para yok.
Burada saklı bir şeyimiz daha var. Bu da
Gizli bölmemiz. Oo, tezgah. Eksi.
İşte bu şart olan bir şey.
yani bak
Niçin? Çünkü ben burada yıkıyorum zaten.
ufak basit bir şey gibi görünür ama çok ihtiyaç.
Tabii tabii.
Burada karşılıklı çalışabilirsiniz.
Aynen.
Mesela eşinizle beraber, sevgilinizle beraber burada salatanızı yapabilirsiniz.
Tabii. Ya da şurada yıkadım. Yani buraya başka bir şey koyarken bunun içinde hemen atıp da buraya pişirmeye atabilirim.
Evet. Tabii. Yine bu masamız da robotik.
Çok düzgün.
Bu şekilde yatak oluyor. Kaldırıyoruz, oturabiliyorsunuz.
Hı hı.
Şu yaslandığımız yerlerdeki şeyler buraya yatak bölümüne koyuyoruz.
Yastıkları buraya koyuyorsunuz.
Evet. Şu yaslanma yerleri yok mu?
Burada da iki kişi rahat rahat. Evet.
Tabii. İki kişi de burada yatabiliyor.
Arkadaşlar bunu kurmuyoruz. Hayal edebilirsiniz. Bilginiz olsun.
Evet.
Burada yine baharatlıklarınız var.
Tabii uğraşmayalım. Banyoya geçeceğiz.
Evet.
Banyo.
Banyoya geçeceğiz.
Sen bu tarafa geç istersen.
Tamam ben geçerim.
Buyurun, buyurun.
Heh.
Şöyle buyurun.
Banyo da bayağı büyük.
Şimdi bu araçta banyomuz bu şekilde ama diğer araca geçtiğimiz zaman oradaki banyoyu size anlatacağım çok daha iyi. Bu araç müşterimiz bu bana yeter dedi.
Bence de yeterli.
Yeterli dediği için onun istediğine göre yaptık.
Tek.
Gazlı bir sistemdir ısın banyonun şeyi. Gazla ısınıyor sıcak su.
Oo güzel.
Tabii.
Tek.
Kasetli tuvalettir Avrupa'ya uygun.
Tek port.
Evet.
Bu tavandaki çubuklar nedir?
Dolaplarınız var burada. Şu üsttekiler
Havalandırma ve sineklik var burada da yine. Burada havlu asma yeri de var. Havlu asma yeri.
ha, onlar o işe yarıyor.
Tabii tabii. Havluyu asmak için.
Hmm. Bak Bunu da ilk defa burada gördüm.
Değil mi?
Ben bu karavanda ilk defa 4-5 tane evet şey gördüm.
Çok ilklere göre evet.
Yenilikler gördük biz.
Evet yenilikler gördüm.
Evet.
Peki banyonun e, kaplaması nedir? Duvar kaplamaları?
Fiberglass olduğu için aynı malzeme bu malzemeden yani ben size söyleyeyim 40 yıl
Evet.
Ömür su falan geçemesi
kullanın bayağı bir şey olmaz yani.
Çok güzel.
şey.
Geçirmez.
Vallahi çok başarılı.
Benim takipçilerim bilirler ben beğenmediğim bir şeyi açık açık ya bunu niye bu gerek duydun, niye bunu böyle bir şey yaptınız falan derim. Ama burada her şey yerli yerine o kadar yakışmış, o kadar güzel olmuş ki emeğinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok büyük bir emek ve arge çalışması yapılmış.
Çok teşekkür ederim. Takipçilerinize biz de zevkle sunuyoruz karavanımızı. İyi izlesinler.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Biz, sizi takip etsinler.
Ağzınıza, gönlünüze sağlık.
Sizle beraber bizi de takip etsinler.
Çok sağ olun.
Diğer karavanımı da gösterebilirim size. Diğer bu ofis tarzı karavan diyoruz buna.
Tabii ona da geçeceğiz birazdan.
Diğer karavan yaşam tarzı.
O daha böyle ışıklı, daha bir renkli, o daha şey, onu da göreceğiz.
Evet. Evet. Orada birkaç de- oradaki değişiklikleri de gösteririz.
Tamam, birazdan da ona geçeceğiz.
Banyoda büyük değişiklik var orada. Tamam.
Tamam. Evet, şimdi e, karavan videomuza burada son veriyoruz ama şimdi birazdan diğer karavanın tanıtımına geçeceğiz. Şimdilik videomuza burada son verirken videolarımızı beğenirseniz likelamayı ve abone olmayı unutmayın. Bir daha görüşene kadar kendinize çok ama çok iyi bakın.